Merhaba arkadaşlar. Bu işte bilgisayarda güzel bir oyun açacağım. Var ya, aklınız duracak. Aklınız duracak. Neyse tamam. Videoya geçelim. Şimdi e, görüyor musunuz da? Şöyle şuradan görürsünüz aslında. Şöyle siz görürsünüz şuradan öyle. E, ya da şuradan görürsünüz aslında. İnsan var ya. İz. Görüyorsunuz da. Bu da güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bö falan olabilir. O yüzden çok korkmamızı istemiyorum. Çünkü sizi YouTube'a yayınlayacağım. Canım benim, canım benim. Benim adım Haydar. Gelelim üzerine. Gerçi yüzümü de göstereyim bu arada. Selamünaleyküm. Merhaba. Beni tanıyorsunuz da. Şimdi güzel bir Five Nights at Freddy's oyununa gelelim kardeşlerim. Canlarım benim, muhafızlarım. Ne saçmalıyorum lan? Tamam neyse. Şuraya yapayım. Şuraya. Şans. Şans. Şey takacağım da buraya. Şans edeceğim. Şans edeceğim. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Önce durdurup gireceksiniz. Five Nights at Freddy's bir ücretsiz oyuna yazacaksınız. Sonra da şöyle bir site çıktı. Her bir tane çıkıyordur. Büyük ihtimalle şimdi Five Nights at Freddy's ücretsiz. Ya şurada ismi var ya, e, virüs nedir o? Five Nights at Freddy's bir ücretsiz oyna. Oyun yüz bir topta. Buna bas tıklıyorsunuz. Burada istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama ben dördü oynayamadım şu an. Nedense. Niye oynayamadım? Herhalde bu yüzden mi? Ya bu olmuyor ya. Ben de bilmiyorum da. Şu biz üçüncü oyunu bir oynayacağım ben. En sonunda sıralama yapacağız arkadaşlar. Bu acayip güzel olacak. Değil mi? Bakın böyle kimse karışmıyor. Şimdi Five Nights at Freddy's üç taç derece dayanabileceğiz. Öldüğüm zaman vallahi ben gözlerimi kapatacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Yapacağım gözlerimi. Tam da şarjı dayanacağız. Şu an ben birinci derecedeyim. Ben birinci dereceyi bitirmiş miydim? Bitirmiştim ama ben yine de oynayayım. Şu running game diyorsunuz.
Başlayalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Acayip güzel bir video olacak. Şimdi selamun aleyküm. Ne haber? Biraz yan görüyorsunuz. Onda ben göremiyorum. O yüzden siz yan göreceksiniz. Burada bir şey yok ya. Şunu geçerim. Şu adam zaten hep öyle yapıyor. Şimdi saat on iki ya. Bu on iki saat şu an burada gece, gece gösteriyor. Bu saati gösteriyor. Bu saat altı olduğunda şey yapacağız. Bu oyun geçeceğiz. Bir gece üçlüyor. Daha beş gecemiz mi var? altı gece mi? Sanırım yedi ya da altı gece ya da beş gecemiz var. Sanırım altı ya da yedi gecemiz var. Burası Medium Afton diye bir adamın. Ben size oyunu tanıtayım. Ben oyunu biliyorum. Buradan bozanları tanıtacağız. Mesela şu versiyon e, şu ventilatör e, hani böyle havalandırma var ya. Bu böyle sistemi. Burası ses. Buradan böyle animasyonları kontrol edip başka bir odaya yönlendirebiliyor musunuz? Ben bunu bilmiyorum şunu. Bunu biliyorum. Buradan çıkıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Mesela pire oydu deyince diyoruz. Burada da tam e, şey numarası var. İşte ee, şey numarası işte. O biraz önce dedi ya, havalandırma. Burada da böyle bak böyle basıyorsunuz. Kapatıyor. Buraya kapatması lazım. Bak böyle kapatıyor. Bak mesela video error diyor. Kamera sistem diyor. Buraya yapıyorum. <coughs> Kamera sistem olmadan da çıkamıyorum. <coughs> Ben hasta mıyımdır nedir ya? Durun. Şu ventilation'a bakayım ben. Bir havalandırma çok önemli oluyor. Havalandırma sonra sarıyor. Biliyor ki ya. Şuraya bir oynayalım yola. Bazen statü oluyor gibi geliyor. Ay tam gördüm. Şurada bir de var mı? Oo, yarım sana düştü. Tam bir turtle hecelele. Şuraya bir yollayalım. Mesela şuraya yollayalım. Şuraya. Pizza press. Hemen şuraya yollayacağım. A, A, A gelir. Kesin bu gelecek. Bir ses duyuyorum. Ve taşma çıkma. Ben çıkar tırsarım. Eski taçta cam ikide mi? Cam üçte biliyor. Cam üçte mi? Cam üçte de biliyor. Cam dörtte mi? Lütfen gelmesin. Vallahi tırsarım.
Taş ilacı dayanabileceğim. Taşı dayanabileceğim. Şuraya bir tane yolluyorum. Şuraya yolla. As Asıl ben buraya yollamayı düşünüyorum. Şurada havalandırma. Saat beş. Vardı bu adam atayım. Şuradan diyecektim de saat altı oldu. İşte bu oynaması bu şekilde devam ediyor. Vallahi tırsam mıyım, ölecek miyim? Lütfen bağlasam sonra yatarım, böyle bir hareketler yaparsa. Bakın şimdi. Aha. Şurada bir şey geliyor. Aha şunu. Tamam şunu tamam. Tut. Uf. Ne oldu? Şerefsiz. Deli. Aha aha. Şuraya bir yollayalım. Şuraya. Şuraya bir yolla. Tamam yolladım. Sıkıntı bir şey sıkıntı var mı? Hayır mı? İyi havalandırma da gelecek mi bu? Şurada bir var mı? Hadi ya gelirse. Tırsana şuraya bakayım bir de bir. Burada biliyor. Havalandırma sesi var.
Hello.
Lütfen gelmesin. Gelirse ben şey yapacağım şu. Lütfen gelmesin. Dur dayanamayacağım. Day dayanamayı düşünüyorum. Aha şu, şuraya yollayalım. Şurada bir havalandırmalardan biri var mı? Bulabiliyor ki. Burada da biliyor. Bir ses vardı. Eyvah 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 eyvah. Çok çok çok. Bakmayacağım. Arkadaşlar özgürüm. Çok korktum. O yüzden kapatacağım. Burada görüşürüz.